Orospunun doğurdu. Orospunun doğurdu. Çok rahat vurdum ya.
Ne yapıyor oğlum bunlar? <laughs> Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adamlar shift basıyor, haldır olur gel. Oo! Ekranım. O ne lan, ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Oo! O reportladım ki Darın'ı. Acil reportladım Darın'ı.
Aran. Ne abi?
Kanka on beş tane bildirim var, tıklayınca bu.
Kara para atlıyor kanka, kara para aklıyor.
Aran kara para aktı da abi.
Burası.
Bana yazar burası Banner. My bad.
<laughs> Burası fena, Görkem abi yazdı ya. Aa! Elo'ya gel.
Bizim en iyimize bak.
Elo'ya gel kanka. Bu adam on dört yedi vurmuş bir de takımda.
Bizim en iyimiz işte bu çocuk. <laughs> Şöyle sen Nerede bence?
Bizim mallık ya takımdaki o zaman. Aa aa oyuna.
A plan. Ha küfür etme Ömer.
Mavi,
Ne sıkıyorsun Görkem?
Düşürdüm adamı da ağacın orada.
Mavi Mark bir kişi kaldı lan galiba.
Evet öyle tamam öldü.
Mavi Mark bir kişi. Çok pushlamak istedim de.
Aşağıda aşağıda şurada.
Of!
İyisiniz lan.
Ha vurmuşum lan. Lavı vurmuşum da ölmemiş bir de bak.
Ya götünün dam.
Oğlum ben ölüyordum bak yine. Aynı şey oluyordu yıllar önce olan. Kız mid geliyor. Oğlum! <laughs>
Ne gidiyor abi?
Lan, lan volun içinde kaldım.
İyiyim.
Var mı smoke? İkisi de burada.
Adam öldü baba.
<laughs> Adam öldü mü gel? <laughs> Ya Emir bir yürü git. <laughs> Yürü git kardeşim.
Siri git diyor.
Oğlum ne yapıyor bu kanka? Sen selamet mi? Yok. Hayır onu açmasın. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Fırın ne yaptı Emir? Ben hala onu sorguluyorum.
Ay Furkan kanka salak gibi hareket.
<laughs> Cyber süper kahramanım. Ah! Oo!
Bu ne lan?
Benim yalan vuruşu kestin mi? <laughs>
Oğlum C S zam var mı?
bir sekiz oynuyor oğlum adam. <laughs> Emir adam bir sekiz oynuyor Emir. Bak adam bir sekiz olduğu için demin mermim ona saçma bir şekilde gitti kanka. Bak Valorant'ta bu kodlanmış beyler.
Even atıp atıp duruyor, kaybediyoruz abi ya.
Kanka Heaven... Aa, bu ne? Ben nasıl söylüyorum bak ana.
Orospu çocuğuna bak.
<laughs> O ne yapıyor orada harbi ananız? <laughs>
Bir mermi attım orospu çocuğu.
Onunuz.
Kanka çok kötü bir şey oldu.
Ne yaptın?
Açayım mı?
Güzel ban ya. <laughs> Sage bot var takımda.
Palas altı. Palas. Körüm amına koyayım, üç tane flash yedim.
Yalan gibi tık.
Durun ya. dört tane yedim.
Atma artık, atma harbi. Hayatım. Oğlum beni tarıyorlar kanka. Ya salaksınız ya. Öldüm bari o. Alo.
Ban mı yedi? Ya.